Sosyete pazarı ya bugün. Pazar. Ee, <laughs> boş geçmek istemedik. Gelelim dedik şöyle aşağıda bir dolaşalım. Ama Nevzat'ım bugün çalışıyor. Ee, Rüzgarım da yok. Gelmedi ya. Hiç diyor pazarda gezesim yok diyor. Memnun da olmadım diyemem. Sen dedim o zaman evde dur. Abdullah'la geldik. E, o tezgaha gideceğim gene ama ne alacağım inan vallahi ben de bilmiyorum bacım. Gidince bakacağız. E, şeyi Rüzgar'ın bugün bir de maçı var saat ikide. Saat şu an bire çeyrek var. E, gelelim dedik. Bir saat on beş dakika gezeriz. Ondan sonra e, maça çıkmamız lazım. Yedek kaleci olacak ama olsun gene. Bakarsın oynayıverir değil mi? Çünkü şey demişler. Çocukları yalnız bırakmayın gelin demişler. Oraya gideceğiz. Şimdi pazara gezeceğiz. Ondan sonra bana Abdullah ip alıverecek. Şeyden e, bak.
Nasıl?
Alacaksın değil mi? Evet, evde öyle dedin Abdullah. Evde öyle söz verdin. He? Şeyden e, Lütfi abladan ip alacağız bebek yeleği örmek için.
Param varsa ip alabilirsin.
<laughs> Sen varsın. Sen varken paranın lafı olmaz bence.
Doğru.
Neyse, <laughs> neyse şu pazara inelim bakalım neler var. Şimdi burada böyle şey var. E, yüz T L'ye bak şöyle geniş paçalı pantolonlar var. Bak şöyle tam yazlık ama benim boyum kısa. Bir de bacaklarım da kısa olduğu için bunlar bana olmuyor. Ama bak şöyle boyu uzun olanlar için bak çok güzel. yüz liraymış. Şöyle başka şeysi de var. Çeşidi de var. Bak şöyle kahverengi. Nasılmış? Bak bu da böyle. Bak şöyle var. Bak böyle bir üst var. Bak bu da yüz T L. Şöyle çeşidi var pantolonu şu renk. <clears throat> Şöyle var. Bak az öncekinin bir farklısı. Ama işte dediğim gibi bunlar bana hiç uymuyor. Normalde çok seviyorum hani şöyle bol bol paçalı paçalı. Bak şöyle duruyorlar. Tabii şey onu biraz askı genişletmiş de öyle olduğuna bakma. Ha bak şurada duruşunu da göstereyim. Bak bunlar yüz lira bacılarım. Şöyle bak. İşte bana uymuyor bir türlü. Benim diyorum ya Rabbim yine hani şükür olsun. Biraz hani boyum kısa olduğu için bana uymuyor bunlar. Ama çok güzel şeyleri var, çeşitleri var. Burada ne alırsan yüz lira. Şöyle bak. Bir tane uzun şey var bak hırka gibi. Aman tabii yelek mi? Tabii yelek bu. Kolsuz. Bak bu da yüz T L. Şöyle açayım dur bir dakika. Bak böyle yüz lira. Şöyle uzun. Şöyle bir şey var. Bak bu da etek. Şöyle. Bu da yüz lira. Şöyle fiyatları değişiyor da bu taraf komple yüz lira. Bak şey var, yelekler var ama tabii makine örgüsü bunlar. Biraz şöyle kalın kalın örülmüş.
Bunlar da yüz lira. Bak. Al giy köyde değil mi? Nesi var? Sabah kalktığın zaman sırtına geçiriver. Bak renk renk. yüz T L. Ama dediğim gibi makine örgüsü, yani el örgüsü değil. Ama yine de çok güzel değil mi? Vallahi güzel. Burada da var yüz liraya. Yine aynı tarz ama bak bu biraz daha güzel. Bak şöyle. Şöyle belden lastiği var. Kalın lastiği. Bak. yüz lira. Ay bu olur mu ki acaba bana ya? Bak yeşili de var arkada. Şu asker yeşili. Bak şöyle yakından daha iyi göstereyim size. Bak. Güzel değil mi? Bak şunlar. Bunlar da yüz lira. Vallahi çok güzeller. Şunu yani şey, bunu dışarı pijama diye veriyor ama abi. Bak bunu dışarıda da giyebilirsin bak şunu. Değil mi? Vallahi çok güzel. Şöyle gidelim, şey var. O tezgahtaki abi gelmemiş. Hani geçen hafta şey ört aldığım o abi gelmemiş. Onun yerine başka bir şey kurmuşlar ama büyük ihtimal hava biraz kötü diye gelmedi. Haftaya gelir diye düşünüyorum. Burada tişörtler yüz T L. Bak böyle. Ben geçen sene hep siyah tişört almıştım ama başka bir tezgahtan almıştım. Bunların hepsi yüz lira bak, renk renk. Bunu ben tabii hep siyah alıyorum. Bu sene yine siyah alırım diye düşünüyorum. Abdullah'a da gönderdim bu arada bacılarım. Burada ne diyor? Ee, tane elli, üç tane yüz. Bak. Bak. Tiril tiril ütüle evde giy. Kapıda giy. Bak. Şöyle gidelim. üç tane yüz. Yok, tane yüz, üç tane iki yüz elli burası da. Şurası da. Tişört. Bak malı da güzel. Oh, gidelim aşağı doğru bakayım. O şey var bak şurada, ne alırsan elli. Başka bir tezgah daha gelmiş. Geçen hafta bakmıştık ya. Orada da var güzel şeyler. Ay bak bu abi başka. Bak. Nasıl güzel değil mi? Nasıl güzel. Abi terliklerin fiyatı ne kadar? Bak bunlar dört yüz T L. Ama etmiyorum bak Allah için. Ne kadar güzel değil mi? Bak şu rengi var. Şöyle siyahı var. Üçünden de alacağım. Ay kelebekliğe bak. Vallahi çok güzeller. Şunlardan geçtim. Bunlardan alacağım bu sene. Bak. Ama bunlar böyle şey falan giderken giyilir mi ki ya? Mesela Zonguldak merkeze inerken giyilir mi ki? Gülerler mi ki? Ne bileyim, bilemedim. Bak burası. Geçen hafta da biraz böyle çekmiştik. Rüzgar çekiştirip duruyordu ya beni. elli T L. Ne alırsan elli T L. Bazen böyle çok nadir çat pat fiyatı değişen oluyor ama genel hep elli lira. Bak şunlar geçen hafta çok dikkatimi çekmişti. Bak aynalı.
elli lira. Bak şu şöyle var. Karelisi var elli lira. Bunların hepsi elli lira ama bunların şeyleri çabuk çıkıveriyor ya şuraları. Bunlar çabuk çıkıyor. Üçlü bardaklar var. Ee, kuluplu elli lira. Tepsiler elli lira. Şurada sabunluklar var, yağdanlıklar var, çöp kovası var elli lira. Öbür tarafa gidelim. Bak şu bıçaklar güzel oluyor. Bunlar da elli lira. Bak şunlar meyve bıçağı. Meyve bıçağı mı? Ben patates falan da soyarken kullanıyorum bunları. Güzel. Şu var. Börek makası elli lira. Çakmaklar var. Süzgeçler var. Bu çatal tak-, kaşık takımları var ki şu çok hoşuma gidiyordu. Bak şöyle ay yıldızlı. elli lira. Şöyle kahvaltılıklar var. Meyvelik işte artık ne yaparsa. Aa şöyle bardak gelmiş. Bunu daha yeni gördüm bak. Şöyle elli lira. Şu neymiş? Ha, sprey yağdanlık bak. Bu gerçekten güzel oluyor. Benim hoşuma gittiydi yani evde kullanıyorum ya. Bak bu bir farklısı. Bu da elli liraymış. Ah, çamaşırlar bu hafta iç çamaşırları hep indirime girmiş. üç tane yüz lira. Hepsi üç tane yüz. Yani artık akllarına gelirse. Şöyle yandan yandan görün de sonra laf ediyorlar. <laughs> Niye onları çekiyorsun diye. Şu çiçeklerden almıştım video çekerken koyarım diye ama abi bunları kaça yapmış biliyor musun? yetmiş beş T L bacılarım. Vallahi yetmiş beş lira yapmış bunlar. O zaman ben kaça, otuz beşe mi ne almıştım? Bak şunlar falan çok güzel. Örgü örerken kenara dekor güzel oluyor da bayağı bir pahalanmış yani. Bak şöyle kendileri yapıyorlar bir de bunları. Bak bu kalıpları hep kendileri yapıyorlarmış. Bak şöyle çok güzel çeşit çeşit şeyler var. Bak. Bak şunlar çok güzel. İbrahim Tatlıses çalıyor, telife girecek. Baksana ne güzel dekorlar değil mi? Allah helal olsun. Kendi emekleri bak, kendi emekleri satıyorlar. Bir sürü tütsü var. E, tütsü de almam lazım. Bir de şu kokulu mumlara merak sardım. Onlardan da alacağım inşallah. Bak burada da böyle.
Buyurun efendim elli lira. Abla kararmaz iyisi birinci sınıf.
Böyle. Nasıl?
Kararmaz iyisi birinci sınıf. Bak düzü de var, desensi de var.
Bak kararmıyor diyor bak. Ucuzu da var ama bundan değil diyor.
Kararsa gel kızıma.
Bak kararma yapmaz diyor bunları.
Alan içeri lira.
Bak elli lira bacılarım.
Buyurun anne. Şey, kahve bardağı şey yok.
Altı tanesi.
Kahve bardağı yok.
Bak bundan annem almıştır herhalde. Kayınvalidem de vardı bundan. Sanki öyle hatırlıyorum. Bak şöyle maşalar var.
elli lira.
Hepsi elli lira. Bak şunlar daha zarif. Bak. Değil mi? Çay kaşıkları.
Alan içeri lira.
Şey tahtalar var.
Komple lira.
Bir sürü bak sürahiler var. İbrahim Tatlıses sakın ha bana bak telif yaptırma ha. Bak şunlar da çok güzel.
Ya biz de üç
Hadi şöyle gidelim. Nasıl?
Gidiyor bak ya.
Aynen. Bütün YouTube'a video mu atıyorsun diye. Şu da bak elli lira. Baksana koca koca leğenler elli lira.
Bulma şansın yok.
Tabii bak vallahi koca koca leğenler elli lira.
Kapakların üç yüz elli üç yüz sıfır. Ha soframız dört kullan elli lira.
Vallahi.
Alın çal elli liraya.
Sepetler falan hepsi elli lira.
Çok bağırmaya başım ağrıyor.
Burada çantalar yüz elli T L. yüz liraydı yüz elli olmuş. E haklılar yani yüz elli lira. Şöyle var. Ee, ay şuna bak. Bak. yüz elli lira. Şöyle küçük el çantaları bak yüz elli lira. Hiç böyle çantam yok biliyor musun? Sonra düğüne falan giderken ne yapıyorum ben? Tutuyorum spor çantayla gidiyorum. Aslında şöyle alıp atmak lazım kenara. İnan ki var ya kendi ihtiyacımdan benim bile haberim yok yani evde. Vallahi bak. Bak minicik yüz elli lira. Bak şöyle. Bak bunlardan dursa da aslında evde alsam giderken değil mi? Bak ne kadar güzel. Yok ama yok işte çocukların şunu olsun, çocukların bunu olsun diye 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 bak ne güzel. Şurada şey vardı. Bak şöyle büyük e, şey var. Seyahat çantası gibi. üç yüz lira. <laughs> Çekim yapıyorum abla, ne yapayım? Bunların fiyatları nedir?
Onlar da üç yüz lira. Birinci kalite.
Bak birinci kalite çantalar üç yüz T L.
A sınıf.
Bak şöyle var.
O orijinaldir.
Bunlar bayağı iyi ama.
O yanındaki orijinal beş yüz lira.
Hmm.
Normalde etiket fiyatı üstünde şurada.
Bak şöyle var. Şunun mu?
Evet, bakın etiket fiyatı normalde bunların burada yazılı.
Oo. Bak.
Kilo mağazalarında satılan bir.
Vallahi güzel ha. Aynen. Şöyle var bir şey. Vallahi fiyatlar iyi. Kolay gelsin. Şöyle gidelim, daha ne varmış. Bu hafta iyice geziyoruz. Abdullah da yok, Rüzgar da yok, Nevzat zaten yok ya. Vallahi doya doya geziyorum. Ne var ne yok diye. Aa burada da terlik var. Bak. O terliklerden, tokalı terliklerden. Bunlar neymiş? Her şey yüz T L. Kapı ön terliği. Bak şunlar aslında kapılarda falan güzel olur ya da tuvalet banyoda değil mi? Bak yüz lira. Burası da yüz T L. Burası da e, yüz T L'ymiş. Şöyle yukarıdakine benziyor biraz. Bak. Şeylere de iyi. Yumuşak. Gidelim aşağıda ne var bakalım. Bir de aşağı şey var ya, aşağı taraf. Çiçeklere bakmasak olmaz. Şöyle bir şey var. E, yüz T L. dört tanesi yüz T L'ymiş. Şu da aynıdır herhalde. Şurada bir tomurcuklu bir şey var. Bu ne ki? Bunu hiç görmedim. Bak böyleler var. Şu da üç adet elli T L diyor. Bu evde bahçe çiçeği herhalde bunlar. Değil mi? Bahçe çiçeğine benziyor. Ama menekşe sanki göremedim. Dur bakayım, kalanşo var da menekşe yok. Hmm, bak kalanşo. Ha menekşe de şurada. Dur.
Bak menekşe. Evdeki benimki yavaş yavaş tuttu bacılarım.
yüz lira abla.
İnşallah e, şey yapacak.
yüz lira.
Daha da büyüteceğim onu. Menekşeler ne kadar?
Menekşeler ne kadar?
Duymadı ki abi.
Duymadım. Hangisiydi?
Şunlar.
Abi menekşelerin ne kadar?
Bu mu? Ha?
Ne kadar menekşeler?
İki tane yüz elli alabilirsin menekşeyi.
İki tane yüz elli diyor.
Bugün ama sadece bugün ha.
Sadece bugün diyor. İki tane yüz elli.
Tane yüz lira.
Gül fidanları var. İnşallah büyüteceğim bakayım ben benimkini. Ya bak şu halılar da güzel ama şey böyle hmm, çok kir tutuyor bunlar ya. O yüzden sevmiyorum ben bunları, şöyle yolluları. Neyse aşağı koridorda gittik. on dakikam kaldı. Abdullah'la aşağıda buluşacağız. E, şeyde Lütfi ablanın orada. Oradan da ip alıp artık eve gideceğim inşallah. Hiç kafama göre de böyle hani şunu alayım bunu alayım diyemedim ya. Şu aşağı şeye bakacağım. E, tabakçı geliyor, şu aşağıya kuruyor artık. Oraya bakacağım bir de. Burada da bak ne alırsan elli, ne alırsan yüz, ne alırsan yüz elli. Pazar uygun ya. Bak yukarıda bunlar mesela yüz lira. Bak burada elli lira. Bak mesela yukarıda ne almış olsan. Bak yukarıda yüz lira, burada elli lira. Takım yüz T L diyor. Bu neymiş? Ha, sabahlık, gecelik. yüz T L. Burası yüz T L ne alırsan. Neler var? Normal tişört falan. Şu neymiş? Hemen gittim, pembe var ya içinde. Bak şöyle. yüze, yüz lira burası. Burası yüz elli. Şöyle kazaklar falan var. Şöyle body kazak. Body derdik ya bunları önceden. İçine body giydin mi? Ama şunu giydin mi? Öyle derdik yani önceden. Anam şort, bu neymiş bu? Etek mi şort mu? Bu şuna bak. Bak. Neyse. Gidelim aşağıya doğru. Mandal tokalar var. Mandal tokam var kafamda gerçi. Mandal tokaya doymadım ben de. Tabakçıya da bir bakalım. Ondan sonra artık Abdullah'la buluşayım. Vallahi içimden geldiği gibi gezdim bu hafta. Size de ne var ne yok göstermeye çalıştım. Artık her hafta ineceğim yani. Çünkü her hafta farklı şeyler geliyor. Abdullah'la da buluşmam az kaldı. <laughs> Gene bak rahat gezdim diyorum ama gene dakikalarla oynuyoruz. Çünkü şey maç var ya. Ay saat ikide. ikide evde olmamız lazım o yüzden. Ne haber Fidan? <laughs> Hadi görüşürüz. Aa, ay annemin ee, pazar sepetlerinden bak. Annemin bunlardan vardı iki tane. Bir tanesi hatta hala köyde. Ah anacığım ah, ah anacığım ah. Allah'ım yattığın yer nur olsun inşallah. Oh.
Şeye bakacağım, e, tabakçıya bakacağım da orada ne var diye. Burada da bir tane şeyci var ama bu normal fiyatlar herhalde. Böyle kampanya falan yapmıyor. Burası normal satıyor. Suplalar güzel ama bak. Bunlar güzelmiş. Bak nasıl örüyor görüyor musun? Helal olsun valla. Helal olsun. Gördün mü ne güzel örüyor. O da benden. Allah o da benden. Ha bak tabakçı gene burada. O tabakçı da bak böyle yeni şeyler getirmişler. Şöyle yeni saplı kaşık çatallar getirmişler. Ama bak biraz <laughs> şey yani değişik uçları, bıçakları var. Bak böyle sarı ama gold herhalde değil mi? Bak sapları böyle. Bunları da e, iki yüz yapmışlar. yüz elli T L'ydi ya ikilileri. Bunları da iki yüz yapmışlar. Yine şeyler aynı. üç tane yüz lira, altı adet yüz lira şunlar. Nasıl bunlardan almak lazım? altı tane yüz liraya. Değil mi? Vallahi şundan almak lazım. Bunlar iyiymiş. Şunlardan aldık. Bak şu renginden aldık. Yavru ağzı mı, gül kurusu mu, mor mu anlayamadım da bak bir turuncusu var, bir bu var. altı tane bundan aldım. altı tanesi yüz lira, bedava değil mi? Sen o şeyi alıver, paşa poşet alıver de ben şuradaki tepsilere bakacağım. Oo bak. Bir de şöyle var. Bir de böyle var.
yüz yirmi beş lira abla.
Bak kesme tahtaları var, yüz yirmi beş liraymış. Hadi gidelim. Paşamla buluştuk. Şeye geldik. E, Lütfi ablaya geldik. yüz yetmiş beş lira diyor bak. Gördün mü? Bunlar da kilo işi. Bak farklı farklı ipler var. Bak mesela şunu dışarıdan bakınca ip demezsin. Kağıt havlu gibi duruyor. Hadi bir tane ip beğenelim. Şimdi bacılarım şuradan e, baktım. Himalaya Anti-Peeling Every Bebelux diyor. Şu rengini seçtim bak. Nerede o? Şundan seçtim. Böyle şey yavru ağzı gibi, gül kurusu gibi. Biraz ince gibi geldi bana ama bak yine de güzel yani, değil mi? Bak dokusu falan çok güzel. Anti-peelingliymiş. Böyle biraz daha güzel e, iplerle öreceğim inşallah örgülerim. Bak grisi de çok güzel. Renklerine bayıldım yani. Çok güzel renkleri var. Fiyatını bilmiyorum. altmış beş lira yazıyor herhalde. Bebelux yazıyor ama. Bak böyle bir sürü e, var. Bir dahakine de şöyle şunlardan alırım diyorum bak. Şöyle. Ama bu biraz sert. Şöyle bak daha yumuşak. Bak bu da Alize'nin bebe yünü. Şöyle renkleri var. Ama şimdilik ondan aldım bakalım. Şundan aldık bir tane. Hadi hayırlısı.
Çekme gayrı.
<laughs> Çekeceğim bana ne? <laughs> Tam çekme artık diyor Abdullah. Şey, e, ismini de e, şimdi şeye gidiyoruz. Pet Shop'a gidiyoruz. Bizim Atlas Bey'imiz hani böyle uzun çubuk gibi şey oluyor ya, hani böyle vitaminli kuş yemi. Onu yemiş bitirmiş. Şimdi artık kendi kabından da yemeye başladı. Normalde kapak, e, kapakla veriyorduk ki kavanoz kapağıyla. Baktım bugün konmuş. E, oradan yiyor da yine bir tane vitaminliden alacağız ona. Onu çok sevdi çünkü gidiyor çıtır çıtır çekirdek gibi yiyor. Şeye gideceğiz. Şimdi de Pet Shop'a dediğim gibi. Oradan da onu alacağız. Artık eve gideceğiz. Oğlanın maç saati yaklaştı.
Ona da yetişmemiz lazım dediydim ya. Hadi gidelim bakalım.
Evet.
Onu mu aldın? Ha, sen geç onları öde paşa. Ben şöyle bir bakayım. Başka ne var onu alabileceğimiz diye. Bak on liraymış. Ben bilmiyordum bunun bu kadar ucuz olduğunu. Ters tutuyorum. Tepemiz döndü. Valla on liraymış. İki tane aldı abla çünkü çok sevdi bunu. Bu vitaminli oluyormuş herhalde. Şurada da bir şeyler var acaba onun. Ha, gaga taşı. Bu niye ki acaba? Ne yapıyor ki o hayvana? Allah Allah. Gagası bazen böyle gagasını şeye sürtüyor. Dolabın üzerine sürtüyor. Acaba bunu mu ister ki? Bilmiyorum ki. Bir sorayım da oraya. Bunu şey satan bilir herhalde ne olduğunu. Ne Brex? Abdullah. Bir tane şey yazmıştı. Gaga taşı alın kuşa demişti.
Şimdi gagası temizliyor.
Ne işe yarıyor ki bu? Ha, alalım bir tane ondan.
Kaç lira bu?
on liraymış.
Nasıl? Asmalı mı?
Bilmiyorum ki, bir bakalım içine. Bu nasıl bir şey? Asmalı mı bu?
Gaga taşı.
Yani ne işe yarıyor? Ne yapıyor? Hayvan nasıl kullanıyor bunu?
Şey hmm, evet
Hı, asmalı alalım. Gagasını temizliyor.
Ha tamam, alalım ondan da bir tane.
aynen. Söyleyemedim şimdi.
Hı.
<laughs> Tamam. <laughs> Aa bak şöyleleri.
Başka bir şey var mı?
Yok yok tamam, şimdilik onlar yeter paşa.
Yemi falan var değil mi?
Var var, yemi var. Yemi var kuzumun.
O da on.
Neymiş bu? altı adet yaş mama şok günü. beş ana bir bedava. Hmm. Hadi kolay gelsin. Hadi buradan da gidiyoruz artık. Burada da her şey var zaten. Burayı da gezdirmiştim bir ara size. Artık evimize gidelim. Hadi bakayım. Dışarıda kapşonla çekim yapıyorum. Evde de kapşonlu çekim yapıyorum. Çünkü saçlarım böyle paçoz gibi olmuş. Vallahi böyle kapşonu geçirdiğim mi kafama böyle geri ata ata saçlarım biraz böyle pürçek gibi olmuş. Neyse boş, evde de böyle çekiverelim. Şöyle e, birer tane kahve yaptım. Sonra böyle çikolatalı bir kurabiye vardı. Ondan da yedik. Rüzgar'ın maçı daha başlamamış. Oraya gideceğiz birazdan. Maça bakacağız inşallah. Ben örgü videosu falan çekerim. Yemeğim yok. Hangi ara yapsam acaba? Aşağılarda gezeceğin işte. Evde de yemeğin yapsaydın ya. Aman boş, değişiklik oluyor. Neyse bacılarım, bugün de böyle kapatalım. Haftaya inşallah tekrar gezeceğiz sosyeteye. Bakalım neler gelmiş, bir daha bakarız. Ee, şimdilik ben buradan veda edeyim. Kendinize dikkat edin bacılarım. Hakkınızı helal edin. Ee, yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere diyeyim. Allah'a emanet olun. Benden bugünlük bu kadar. Bay bay.